Ben şimdi e, şöyle bir işte aklıma gelen soruları yazdım kursa başlamadan önce. E, muhtemelen hani başlayacak olanların da, başlamayı düşünenler varsa onların da muhtemelen e, mutlaka akıllarına geliyordur bu sorular. Şimdi ben bu sorulara e, biraz daha böyle interaktif olursa Kadir abi bundan sonra, yani insanlar hani varsa soruları ya da merak ettikleri şeyler sorarlarsa böyle daha şey geçebilir. Ben bu soruları cevaplamaya çalışacağım. Gen- Yine bu sorular Finlandiya özelinde. Ee, baştan başlayalım. Hiç I T tecrübem yoksa yapabilir miyim? Ya benim gördüğüm bu işi, yani ben yaptıysam bunu şey olarak söylemiyorum. Herkes yapar. Yani ben öyle düşünüyorum. Ama bir şart var. O da şu, gerçekten e, odaklanmak gerekiyor. Yani şimdi kurs dediğimiz şey zaten çok yoğun. Günlük beş saatti bizim kursumuz. O beş saat haricinde, yani abartmadan söylüyorum, dört beş saatinizi gerçekten ayırmayacaksanız çok zor yani. Ya belki biraz şey gelecek size, yani toplamda on saat ama gerçekten öyle yani. Çünkü çok farklı teknoloji öğretiliyor. Yani ve bu iş tamamen pratikle alakalı. Yani ne kadar çok pratik yaparsanız o kadar öğreniyorsunuz ve iki üç hafta yapmayın, unutuyorsunuz. Yani gerçekten öyle. Ee, o yüzden beş saat kurs haricinde dört beş saatinizi bu işe ayırabilecekseniz, yani öyle bir e, moda kendinizi sokabilecekseniz e, kesinlikle yaparsınız. Yani böyle çok zeki olmanıza falan gerekmiyor. Zaten e, o kadar çok kaynak var ki internet üzerinde. Yani copy paste yapabileceğiniz çok fazla alan var. Daha önceden aynı sorunla karşılaşmış çünkü yüzlerce insan görüyorsunuz. Çözümlerini paylaşmış internet üzerinde. E zaten şimdi bu kursu alırsanız bir network'ünüz olacak. Çok ciddi arkadaşlarınız olacak. Onlarla konuşacaksınız. Mentörleriniz olacak. Onlarla konuşacaksınız. Kurs bu açıdan gerçekten yani parayla şey yapamayacağınız şeyler size katıyor. Yani mesela çok basit bir örnek vereceğim. Kurs size bir tane mentor atıyor. Bu mentor zamanında sizinle aynı kursu almış ve iş bulmuş birisi oluyor genellikle. Yani ondan o kadar çok şey öğreniyorsunuz ki üç ay boyunca haftada bir kez bir Zoom toplantısı düzenliyorsunuz onunla. üç saat süren. Yani ona her şeyi soruyorsunuz. Piyasa nasıl? Çünkü hani pratik ve şey uygulama biliyorsunuz her şeyde çok farklıdır. Bu işte de öyle yani. Ee, ondan işte şeyler alıyorsunuz. Ya onun deneyimlerinden faydalanıyorsunuz. Onun deneyimlerini öğreniyorsunuz. Bunlar şey yani çok çok değerli. Hani parayla satın alınamayacak şeyler. Ama yani işte I T tecrübenizin olmasına gerek yok. Varsa tabii ki bu çok büyük bir avantaj. Daha önceden bir programlama dili öğrendiyseniz bu çok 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 büyük bir avantaj. Yani bu yadsınamaz. Ee, hele hele Java'yı biliyorsanız zaten ilk üç ay e, sizin için belki de çok sıkıcı olacak yani. Çünkü e, hiç bilmeyen birine göre anlatılıyor kursta yani. Sıfıra göre anlatılıyor. O yüzden hani Belki sizin için çok sıkıcı olacak ilk üç ay yani. Kurs bitince iş garanti mi? Tabii ki öyle bir dünya yok yani. Öyle bir dünyada yaşamıyoruz. Ee, zaten özel sektör, hani ben ilk kez e, hayatımda C V hazırladım. Yani öncesinde hiç C V hazırlamamıştım. Normal bir memurdum yani. Hayatımda ilk kez C V hazırladım. Özel sektöre ilk kez giriş yaptım. Yani burası böyle çok farklı bir yer. Yani hani kurtlar sofrası mı denir, ne denir bilmiyorum da öyle iş garanti falan değil. Yani böyle bir bunu söyleyen bir kurs varsa da bence yalan söylüyordur yani. Hani öyle bir dünya yok çünkü. Ee, o yüzden her şey tamamen bizimle alakalı. Kendimizi ne kadar geliştirdiğimizle alakalı. Yani bu işle alakalı şöyle bir şey söyleyeceğim. Çok zevkli. Yani yoksa kimse oturup, yani mesela ben kendi kendimle alakalı bir örnek vereceğim. Ben mesela konsol oyunlarını çok seviyorum. FIFA'yı özellikle. Çok çok da iyiyim mesela. Ama iki saat sonra iki saat oynasam beni sıkar yani. iki saatten fazla o oyunu oynayamam. Ama yani bu otomasyon, yani mübalağa etmeden söylüyorum, böyle saatlerce bilgisayar başında kaldığım, zamanın nasıl geçtiğini anlamadığım günler oldu yani. O yüzden gözünüzde büyümesin ya beş saat nasıl çalışacağız falan. Gerçekten oluyor yani. Yani zevkli, çok zevkli. Çünkü bir şeyler yapıyorsunuz ve yaptığınız şeyin sonucunu görmek insana çok büyük haz veriyor. Yani programlama dili öğreniyorsunuz bir yandan. Elbette yazılımcıların öğrendiğiyle kıyaslanamaz yani. Öyle bir dünya yok. Ama bir programlama dili öğreniyorsunuz. O algoritma sorularıyla zaman geçirmek vesaire. Bunlar çok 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 zevkli. Yani mesela zaten dediğim gibi bu zevki alamıyorsunuz. Hani kurs bittikten sonrası biraz zor olabilir. Yani mesela benim dört ay oldu kurs biteli. Hala da hani bir sürü konuda kendimi geliştirdiğimi söyleyebilirim yani. Kursta öğrenmediğim bir sürü şeyi öğrendim bu dört aylık süre zarfında. Mülakatlar insana inanılmaz şeyler katıyor yani. Bazı sordukları sorular teknik olarak falan seni farklı farklı noktalara yönlendiriyor. Mülakatlarla alakalı yine daha detaylı konuşacağım. Finlandiya'da iş imkanları nasıl? Hemen yani bu konuyla alakalı da çok net bilgiler vereceğim. Tamamen testingle alakalı konuşuyorum. Başka bir şey değil. Ee, çok çok mükemmel değil. Yani aynı şeyleri LinkedIn'de genelde ben iş arıyorum. Aynı şeyi e, mesela Automation Engineer diye yazdığınız zaman LinkedIn'de Finlandiya'da örnek veriyorum e, bir iş geliyorsa, örnek olarak söylüyorum oran olsun diye, İngiltere'de on iş geliyor. Almanya'da da altı iş geliyor. Yani e, İngiltere'ye nazaran bir bölü on oranı var Finlandiya'da. Ama tabii nüfusu falan da düşündüğümüz zaman e, böyle çok çok mükemmel, çok mu hareketli, ateş mi ediyor? Hayır. Ama iş ilanları da çıkıyor yani. E, yani ben Finlandiya genelinde bir otuz beş kırk tane işe başvurdum. Bunların bir yirmi tanesiyle falan da e, mülakat süreci devam etti. Yani yarısıyla.
İngilizce şart mı? Bu soru da mutlaka yani insanların aklına kesinlikle geliyordur. Ben bu konuda belki bazı insanları üzeceğim, bilmiyorum ama İngilizce eğer gerçekten bilmiyorsanız, kendinizi ifade edecek kadar İngilizce konuşamıyorsanız bence önce İngilizce öğrenmek lazım bu kursa yazılmadan önce. Çünkü örnek bir ortalama bir mülakatta karşınızdaki işte iki farklı, üç farklı Zoom meetingi oluyor. Önce insan kaynaklarıyla görüşüyorsunuz, sonra teknik bir heyetle, en sonunda tekrardan teknik bir heyetle ve ortalama iki buçuk üç saatlik bir görüşme oluyor. Ve bu görüşmelerin çoğunda siz konuşuyorsunuz. Yani eğer İngilizceniz yoksa, yani, e, bence önce İngilizce kursuna gidip eğer gerçekten bu yolda ilerlemeyi düşünüyorsanız ondan sonra bu kursa yazılmanız gerekir. Ama İngilizceden kastım da çok iyi İngilizceyi kastetmiyorum. Benim İngilizcem çok iyi değil. Onu baştan söyleyeyim. Ama kendimi mülakatta ifade edebilecek kadar, kendinizi ifade edebilecek kadar. Yani mesela genelde bizim İngilizce'deki problemimiz şudur. Hani anlarız ama konuşamayız. Ama konuşmak gerekiyor. Biraz konuşmak gerekiyor yani. Çünkü başka türlü insanları ikna edemezsiniz. Yani çünkü size direkt teknik bir e, proje yollamıyorlar teknik becerilerinizi görmek için. Onun öncesinde bir e, recruiter'la görüşüyorsunuz. Finlandiya'da çok gelişmiş değil ama recruiter olayı. Ya da direkt H R'la görüşüyorsunuz. Önce onu ikna etmeniz lazım ki o size bir teknik interview ayarlasın. O yüzden bence yani İngilizce şart. Bazı kurslar Türkçe veriliyor. Ee, yani ben bu konu hakkında böyle çok yorum yapmak istemiyorum. Türkçe kursu verilebilir ama yani mülakatları İngilizce olmadan geçmek çok zor. Yani kurslarda sizin karşınıza böyle e, işte İngilizcesi çok iyi olmadığı halde iş bulan insanları falan çıkartabilirler. Ama bu bir şey değil, gösterge değil arkadaşlar. Yani o kurslara yüz kişi gidiyor. Yani sadece birinin iş bulması sizi öyle ümitlendirmesin. Yani biraz hayal satılıyor bazen o noktalarda. Ben e, yani bu konuyu özellikle böyle belirterek söylemek istiyorum. E, İngilizce bence önemli ve lazım. Hatta şöyle söyleyeyim, Finlandiya'da, daha doğrusu genelde I T şirketlerinde kullanılan dil zaten İngilizcedir. Finlandiya'da da böyle. Yani çünkü çok fazla uluslararasıdan farklı ülkelerden insan olduğu için belki sizin çok iyi Fince bilmeniz bile şirkette şey olabilir, yeterli olmayabilir. Eğer hiç İngilizce bilmiyorsanız. Ama Fince bilmek çok büyük etkisi var. Onu söyleyeyim. Her mülakatta bana soruldu. Yani mesela iş tanımında Fince'den hiç bahsetmemişler ama mülakatta yine de soruyorlar. Fince biliyor musunuz? Şeklinde bir soru mutlaka soruyorlar yani. Her ne kadar e, konuşma dili İngilizce olduğu, olduğunu belirtseler dahi yine de e, Finlandiya'da öyle bir e, öyle bir damar var yani. Hani insanlar buna önem veriyorlar yani.
Maaş ortalaması ne civarda? Bu konuya da çok net cevap vereceğim. Yani e, yine testerlıkla alakalı söylüyorum. Tamamen duyduğum, yani karşılaştığım, bizzat karşılaştığım şeyler. En az şu ana kadarki maaş üç bin euro arkadaşlar aylık ve bu tamamen giriş, entry level dediğimiz başlangıç seviyesindeki bir pozisyon içinde. En fazla da beş bin iki yüz euro arkadaşlar. Ortalama dört bin civarı. Finlandiya'da bu işin ederi üç bin beş yüz dört bin civarında arkadaşlar. Bu da net bilgi yani. Tamamen böyle karşılaştığım ve e, duyduğum şeyler yani bunlar. Mülakatlara gelelim. Mülakatlar da dediğim gibi genel anlamıyla aslında ilk başta recruiterlar arar. Dünya genelinden bahsediyorum ama Finlandiya'da recruiter olayı e, çok fazla şey değil, e, gelişmiş değil. O yüzden e, siz LinkedIn üzerinden başvurduğunuzda ya da herhangi bir şeyde başvurduğunuzda direkt şirketteki yetkili, şirketteki insan kaynaklarından arıyorlar. Bu da aslında pozitif bir şey. Yani recruiter'la hiç muhatap olmamış oluyorsunuz. Direkt insan kaynaklarıyla ilk görüşmenizi yapıyorsunuz. Bu genellikle yarım saat sürüyor ve bu sürede önce sizden kendinizi tanıtmanızı istiyor. Tabii e, çok meşhur bir soru vardır. Tell me about yourself. Yani bugüne kadar kaç tane mülakata girdiysem hepsinde bunu soru, sordular bana. Size de soracaklar. Yani mülakata giriyorsanız hangi alan olursa olsun bu soruyu kesin sorarlar. E siz zaten kursta bunlardan bahsediliyor size arkadaşlar. O yüzden zaten bunları hazırlıyorsunuz. E artık e, toplantılar da online oluyor. Yani benim mesela önümde açık. Bazen Word'den okuyorum yani. Anlatabiliyor muyum? Çünkü soracağı soruları bildiğim için aslında pandeminin böyle bir katkısı var yani. E, toplantılar tamamen şey oluyor, mülakatlar online oluyor. Ben böyle işte iki tane ekran var önümde mesela. E, onun çalışmasını yaptım. Hani okuyorum ama sanki konuşuyormuşum gibi. Yani mesela bunun çalışmasını yapıyorum boş zamanlarımda falan yani. Hani çünkü okusan karşıdaki anlayacak, biliyorum. O yüzden mesela böyle işte araya bir E'ler, M'ler falan katıp böyle o, okuyarak cevap verdiğim çok soru olmuştur yani. Ya bu böyle yani, anlatabiliyor muyum? Şu anda böyle bir avantajımız var aslında yani. Hani birebir yüz yüze olmaktansa.
Sonuçta hocam yani on beş yirmi dakika içerisinde pozitif bir imaj vermek zorundasın. Ee, bunu artık e, elinden gelen her şeyi yapman lazım bu süre içerisinde yani. Olumlu bir pozitif bir etki bırakabilmek için.
Aynen öyle abi. Yani H R zaten siz H R'dan geçemezseniz size teknik bir interview ayarlamaz yani. H R'ın da daha çok sorduğu sorular hiçbir teknik sorusu yok. Zaten teknik bilgisi yok yani. Soramaz da size teknik bir şey soramaz. O yüzden siz de onu çok fazla tekniğe boğmamanız gerekiyor. O size daha çok mesela şöyle sorular soruyor. İşte e, şirkette örnek veriyorum işte developer'la bir sorun yaşadın. Bu soruna nasıl yaklaşırsın?
İşte örnek veriyorum, en son bulduğun bug'ı bana söyler misin? Eğer hani geçmiş bir çalışma tecrüben varsa en son bulduğun bug'ı bana anlatır mısın? Ee, ya da işte insanlarla iletişimin nasıl? Hep bu tarz sorular. Yani böyle hani kişisel sizin şeyinize bakıyor orada. Yani bu şirkete eğer bu adamı alırsak uyum sağlayabilir mi, sağlayamaz mı? Aslında bir yandan onu test ediyor. Yani o yüzden işte dediğiniz gibi burada her şeyinizi göstermeniz gerekiyor. Güler yüzlü olmak gerekiyor vesaire vesaire. Yani muhtemelen şu anda e, ya zaten mülakat tecrübesi herkesin vardır hayatında mutlaka. İşte o zamanki tecrübeleriniz neyse burada da aynısını e, H R'ı etkilemeniz gerekiyor. Olay bu. Onu etkilerseniz o zaten size bir şey ayarlıyor. E, teknik interview ayarlıyor. Teknik interview'den bahsedeyim. Teknik interview'de de genelde o işin uzmanı birisi oluyor. Mesela bir tane e, team lead oluyor, takım lideri. Bir tane de tester oluyor. Size tamamen C V'nizde yazan, buraya tekrar altını çizerek söylüyorum. C V'nizde yazan konularla alakalı sorular soruyorlar. Yani hani dedim ya, size Robot Framework sormayacak. C V'nde yazmıyorsa eğer, yani benim C V'mde JavaScript sormuyorsa adam bana mülakatta JavaScript soramaz yani. Çünkü ben ondan bahsetmemişim ki. Tamamen e, konunuzla alakalı sorular soruyorlar. Ekran paylaştırıyorlar. E, bir tane link yolluyorlar. E, bir algoritma sorusu soruyorlar. Ama bu developerlardaki kadar zor algoritma soruları olmuyor tabii ki. Örnek veriyorum. Bir tane string veriyor. String içerisindeki e, tekrar eden e, harfleri bul diyor mesela. Hani bu tarz sorular, yani böyle e, şey sorular değil yani böyle sizi böyle çok zorlayacak. Zaten kursta bu tarz e, bu kadar bir Java şeyi alıyorsunuz. Temeli alıyorsunuz zaten. Core Java diye geçiyor zaten bunun adı da. Hani kursta öğretilen de Core Java. Yani tamamen Java öğretiliyor dersek şey olur. Çünkü Java yani çok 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 detaylı bir dil yani. Teknik interview de bu şekilde geçiyor arkadaşlar. Ondan sonra size bir tane proje yolluyorlar. Ve bir hafta, bazı şirketler üç gün, bazı şirketler yirmi dört saat değişiyor. Bir, bir proje yolluyorlar ve bu, bu projede arkadaşlar sizden şunu istiyorlar. Bildiğin framework'ü kullanarak e, o e, projeyi yapmanızı istiyorlar. O proje tabii ki test testle alakalı. Yani başka bir şeyle alakalı değil, alanınızla alakalı. Ve ayrıyetten ekliyorlar. A- aynı zamanda da eğer yapıla, yapabiliyorsan da Robot Framework kullanarak da istiyorlar aynı projeyi. Ama bu ekstradan. Yani adam orada şeyi görmek istiyor. Ee, hani bildiğin e, framework'ü farklı bir framework'e uygulayabiliyor musun, uygula, uygulayamıyor musun şeklinde. Benim mesela ilk Robot Framework'ü öğrenmem bu şekilde oldu. Bir projede gelmişti. Hiç bilmiyordum. Udemy'den Robot Framework ile ilgili bir kurs aldım. O kursa çalıştım. Çünkü bir hafta sürem vardı.
Kendi projem, kendi bildiğim teknolojileri kullanarak yaptım zaten. Çok basit bir şeydi yani. Böyle proje deyince aklınızda şey böyle hani çok ürkütücü şeyler gelmesin. Tamam, bazı şirketler çok zorluyor ama hepsi değil. Onun neticesinde oturup bir haftada şeyi öğrenebiliyorsunuz yani. Yeni bir teknoloji öğrenebiliyorsunuz. Bu işin de güzelliği orada yani. Eğer gerçekten zevk alıyorsanız öğreniyorsunuz yani. Sonra da o proje yapıp gönderiyorsunuz ve sonra son bir artık hani e, son bir vuruş deniyor ya, tekrardan bir şey ayarlanıyor. E, mülakat, interview, artık bu son interview. O projenizi e, o insanlara sunuyorsunuz. Nerede ne yaptınız? Şunu neden böyle yaptın? Bunu neden böyle yaptın? Onlar da sana soru soruyorlar. Seni yönlendiriyorlar. Şurada şöyle yapsan daha iyi değil miydi? Vesaire vesaire. Onun neticesinde de artık bekliyorsun ve e, karar işte onların kararını bekliyorsun ondan sonra. Süreç bu şekilde işliyor. Mülakatlar hep bu şekilde iki veya üç aşamalı oluyor. Dediğim gibi bazen proje yolladıktan sonra o son aşamayı yapmayan şirketler oluyor. Sadece projeyi değerlendiriyorlar yani. Bazıları tekrardan onu bir sunmanızı isteyebiliyor.